Evet, herkese merhaba. Bugün bir kutu açılımı videosu ile karşınızdayım. Uzun süre kutu açılımı çekmemiştim aynen. Gamepad kutu açılımı çekmiştim. O da güzel izlenmişti. Şimdi kulaklık, Bluetooth kulaklık kutu açılımı. Daha öncekinin parçalamasını yapmıştım. Ama bu aynı marka değil. Diğerkisi BİM'de olan kaç elli liralık. Bu şimdi buna bakalım. Bu da Vestel'miş. Ondan sonra makaron diye yazıyor. Modeli herhalde. Başka bir de taşıma kılıfı hediye yazmışlar. Bakalım nasıl bir kılıf karşılayacak bizi. Arkasına bakarsak yüz seksen derece dönebiliyormuş. Ondan sonra şöyle siz de okuyun. Bluetooth dört nokta bir dört nokta bir sağlıyor A P T X diye. Ondan sonra üç buçuk milimetre jack girişi varmış. İçindekiler Bluetooth kulaklık, U S B şarj, A U X kablosu, kullanım kılavuzu ve taşıma kılıfıymış. Gayet güzel. Özellikleri ise dahili mikrofonla görüşme yapabiliyormuş. Bunu test ederiz belki. Belki de etmeyebiliriz. Ondan sonra şık ve dikkat çekici tasarım, ona da bakarız. Ayarlanabilen baş bandı dediğimiz şu. Neyse buraları geçelim madem. Siz şura, şunu istiyorsunuzdur açmamı. Şu kaydırmalı bir açılma yeri yapmıştır. Yapmışlar. Dışarıdan motor sesi geldiği için özür dilerim. Çünkü dışarıda çekiyorum. Masamız tahta ya bu arada, yeni masamız. Ve aynı şey gel bizi karşıladı. Yine Vestel yazıyor. Ondan sonra bak. Böyle pencere gibi açılabiliyor. Mıknatıslı gibi. Bak bu olay beni sevindirdi. Burada mıknatıs mı var? Evet bakın şöyle kulaklık geliyor. Çok şık bir kutu, kutu yapmışlar. Kulaklığımızı çıkartalım. Şöyle. Burası çok yumuşak. Diğer kulaklıklar gibi direkt ellediğimizde hoparlörü hissetmiyoruz. Buraya yumuşak bir yapısı var. Ondan sonra yüz seksen derece dönebiliyor. Bunu bir kenara ayıralım. Şuraya koyalım madem. Başka bir de aksesuarlar diye bir kutu var. Bunu açalım hemen.
Şurada muhtemelen bu kullanım kılavuzu. Şöyle. Bluetooth kılavuzu. Başka bir de A U X kablosu. Gayet güzel. Şöyle ince bir yapıda yapılmış, yuvarlak değil. Bunu da bir kenara koyalım. Muhtemelen micro U S B mi deniliyor buna? Micro U S B bir şarj kablosu geldi. Hani bu Samsung'larda olur ya, Android telefonlarda, ondan. Başka neredeymiş bunun koruma kılıfı? Arkadaşlar. Hanimiş bunun koruma kılıfı yani. Daha da başka yok. Şu mu diyeceğim de bu kutunun çıkmıyor da. Dolandırılmışız arkadaşlar. Bakalım şöyle. Yok, baya dolandırıldık. Taşıma kılıfı hediye diye. Ya eğer siz, siz kullanıyorsanız bu ürünü yorumlara yazarsınız. Çıkıyor mu çıkmıyor diye. Eğer sizinki de çıkmadıysa ma-, çıkmıyor demektir. Eğer bir tek bende çıkmadıysa dolandırıldım demektir. Şu an o kadar moralim bozuldu ki. Videoyu kapatasım var. Evet arkadaşlar, etrafı süpürdüm, temizledim. Süpürdüm derken hani bir sürü boş şeyleri süpürdüm. Şimdi bunun açma tuşu muhtemelen şuraya basıyorsundur. Dur. Evet, açıldı. Dın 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 dedi. Hemen bağlayalım o zaman şunu. iPad'imiz var. iPad Pro işte. Bakalım burada çıkacak mı? Genellikle ben bağlayamam Bluetooth şeylerine. Desibel çıktı, bağlanalım. Ulan be Siri, sen de açılıp duruyorsun. Beni sinirlendiriyorsun. Tamam, bağlandı. Hatta şurada bakarsak kulaklık şeyi simgesi çıktı. Kamera düşüyordu. Şurada kulaklık simgesi çıktı. Evet, şimdi bakalım şöyle bir müzik açalım. Şunu açalım mesela. İnternette sorun yaşıyoruz herhalde. Tamam. Bakayım be.
Sesi fullleyelim. O basları çok iyi veriyor. Siz duymadınız tabi. Arkadaşlar az önce baktım şeye falan. Şu, konuştuğumu bile duyamıyorum yani. Bu kulaklığı taktım, konuştuğumu duyamadım şu an. Ne dediğimi sanki birisi iyice tıkamış gibi ne dediğimi anlamadım. Dışarıdan da hiç ses gelmedi. Şimdi buraya takayım ve eğer siz duyacak mısınız diye. Şöyle. Biraz kalitesiz gelebilir çünkü tam dayan, dayanmıyor ya. Mikrofonun nerede olduğunu biliyorum bu kameranın. Şöyle. Arkadaşlar size inşallah ses gelmiştir. Çünkü bana çok güzel basları falan çok güzel stereo bir ses geldi. Şuraları çok yumuşak. Böyle beni kulağımı rahatlattı. Diğer kişilerde sadece şurası yumuşak oluyor. Bildiğin hoparlöre da- dayıyorsun kulağını. Şimdi bir de şuradan bir ekran kaydı açalım.
Şu an kulaklıktan konuşuyorum. Hatta ekran kaydı açık şu an tabletimin. Sesim bu şekilde geliyor. Ben edit yaparken anlayacağım. O yüzden dolayı şu an bilmediğim için. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi ekrana koydum, gördünüz, dinlediniz sesimin nasıl olduğunu. Tabii ben şu an kalitesinin nasıl olduğunu bilmiyorum yani. Edit yaparken anlayacağım bunu. Video, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kutu açılım videosu çektim size. Lütfen beğenin. YouTube yine beğenileri siliyor. Benim asabımı bozuyor. Delirtiyor yani. Bu arada like, beğenme oranımız arttı. Ben YouTube Stüdyo'dan bakıyorum tabii ki. Orada yedi olan like sayısı otuz beş falan oluyor. Yani bir şu butona iki saniyenizi ayırıp basabilirsiniz. Bir de şu abone çanı var ya, aboneyseniz o çanı da açarsanız bu tarz yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.